Kıymetli kardeşlerim, Üsküdar'ın imar sevdalısı emlak uzmanı Selahattin Özgür ne diyor? Mutlaka Çengelköy gazetesine abone olun. Sosyal medyada takip edin ve mutlaka bu ayki haberi okuyun. Tam 9 yıldır Üsküdar'ın imarı için mücadele veriyoruz. Size sadece bir parsel söyleyeceğim. O parsel ifraz oldu. Müteahhit firmalar şu anda kentsel dönüşüm gerçekleştirmek için çalışmalar yapıyorlar. 917'de 4 parsel. 1 santim yerim yok. 1 gram kazancım yok. Hiçbir beklentim de yok. Sadece bir dua yeter. Ama şunu söylüyoruz. Bu mücadeleye destek verin. YouTube'da emlak uzmanı Selahattin Özgür'ün kanalı var. Mutlaka üye olun. Mutlaka beğenin. Paylaşın. Bizim paylaştıklarımızı paylaşın ki imarın, ifrazın, emsalin ne olduğunu insanlar görsünler. Bizim derdimiz şu. İlla YouTube'da para kazanmak değil. Çok kitlelere ulaşmak. İnanın bu mücadeleyi şurada en fazla bir sene daha verebileceğiz. Ondan sonrası zaten her şey bitmiş olacak Allah izin verirse. Bütün sorunları çözmüş olacağız. Kısa zamanda çözelim. Yeni yasalarla birlikte hayatımız bambaşka değişecek inşallah. İstanbul özelinde kentsel dönüşüm için yeni yasalar çıkıyor. Bu konuda ne gerekiyor bunları yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz. YouTube'da bunları paylaşıyoruz ki siz de paylaşın ve kitlelere ulaşalım. Çözüme daha çabuk kavuşalım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.